Herkese merhaba. Bugün herhangi bir teknik bilginiz olmadan yapay zekayı kullanarak nasıl baştan sona otomatik iş sistemleri kurabileceğinize bakacağız. Evet, yanlış duymadınız, tek bir satır bile kod yazmadan. Peki, hadi direkt konuya girelim. Belki de sizin de aklınızdaki en büyük soru bu. Çoğu insanı bu müthiş teknolojileri kullanmaktan alıkoyan o meşhur duvar, kodlama bilme zorunluluğu. Peki ya size bu sorunun cevabının kocaman bir hayır olduğunu söylesem? İşte her şeyin değiştiği nokta tam da burası. Artık ileri seviye yapay zekayı kullanmak için gereken esas beceri kodlama değil. Yepyeni bir role geçiyoruz, operatör olmak. Bu oyunun kurallarını gerçekten baştan yazan bir fikir. Peki nedir bu operatör? Şöyle düşünün. Operatör, yapay zekayla, kodlarla değil, bildiğimiz insan diliyle konuşan kişi. Teknik uzmanlığın yerini iletişim becerisi alıyor. Yani sisteme ne yapacağını karmaşık kodlarla değil, net ve akıllı komutlarla, yani promptlarla söyleyen kişi siz oluyorsunuz. Şimdi bakın, bu alıntı aslında bütün meseleyi özetliyor. Bu paradigma değişiminin kalbinde yatan fikir bu. Artık en kritik nokta bizim makinenin dilini öğrenmemiz değil, makinenin bizim dilimizi mükemmel bir şekilde anlamasını sağlamak. İşte bütün sır burada. Tamam, operatör olma fikrini anladık. Kulağa harika geliyor. Peki bu yeni beceriyle pratikte neler yapabiliriz? Gelin şimdi bu operatörlük yeteneğinin kelimeleri nasıl somut sistemlere dönüştürdüğüne bir bakalım. Bakın, bu adımlar sadece kelimelerle bir iş sistemini nasıl kurabileceğinizi gösteriyor. Birinci adımla başlıyoruz, yani haritalama. Gemini'ye gidip diyorsunuz ki yeni bir müşteri karşılama sürecini bana sıfırdan tasarla. Ve o size bütün akışı çıkarıyor. Sonra ikinci adım belgeleme. Bu haritayı al, standart operasyon prosedürlerine ve adım adım bir kontrol listesine çevir diyorsunuz. Üçüncü adımda, yani tasarımda yapay zekadan bu listeye göre bir otomasyon mantığı kurmasını istiyorsunuz. Dördüncü adımda elinizdeki ham verileri yükleyip bu verilerden ne gibi sonuçlar çıkarmalıyım diye sorabiliyorsunuz. Beşinci adımda o dağınık notlarınızı verip bunları yeni bir çalışanın anlayacağı şekilde bir eğitim dokümanı haline getir diyorsunuz. Ve en inanılmaz kısmı altıncı adım güncelleme. Sürece şu yeni adımı ekle dediğiniz anda bütün bu yapı tek bir satır kod yazmadan, tek bir entegrasyon yapmadan kendi kendine güncelliyor. Peki bütün bunları yapmak için kim bilir ne kadar karmaşık ve pahalı yazılımlar gerekiyordur, değil mi? İşte şimdi işin en güzel kısmına geliyoruz. İhtiyacınız olan araçların ne kadar basit olduğuna gerçekten şaşıracaksınız. İşte bu kadar. Bütün liste bu. Özel bir yazılım yok, pahalı abonelikler yok. Muhtemelen zaten telefonunuzda olan Gemini'nin mobil uygulaması, bilgisayarınızdaki web arayücü ya da dosya yüklemenize izin veren herhangi bir Gemini 3 tabanlı sohbet ortamı. Hepsi yeterli. Ve işte bu slide bütün konunun özeti. Bu yeni dünyada teknik engeller tamamen ortadan kalkıyor. Başarınız ne kadar karmaşık kodlar yazdığınıza değil, ne kadar akıllı ve ne kadar net sorular sorduğunuza bağlı. Bu yüzden bu yeni yeteneğe sadece bir araç gözüyle bakmayın. Bu, inovasyon ve üretkenlik için sizin kişisel süper gücünüz. Yani aklınızdaki fikirleri araya hiçbir engel girmeden doğrudan eyleme dönüştürme gücü.
Ve gözünüz korkmasın, bu öyle ulaşılması zor bir yetenek falan değil. Aslında bu sunduğumuz bakış açısı, bu beceriyi nasıl öğrenebileceğinizin ve hemen yarın uygulamaya başlayabileceğinizin bir yol haritası gibi.
Şimdi bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bir anlığına düşünün. Bugün öğrendiklerinizle yarın işinizdeki en büyük sorunu çözmek için yapay zekaya soracağınız o tek bir akıllı komut ne olurdu? Cevap sandığınızdan çok daha yakın olabilir.